Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Sabahın köründen hepinize günaydın. Yani günaydın diyoruz da bu saatte günaydın diyen yalancı çıkıyor ya. Şu karanlığa bakın. Şöyle biraz. Bu arada kaç kilometredeyiz ya? Motorun kilometresi de altı yüz yedi yüz oldu. bin kilometrelik rodajın sonlarına doğru geliyoruz. Gerçi rodaj yağının değişimi gerçekleşti. Onu beş yüz ile yedi yüz arasında yapalım demişlerdi. Hemen anahtar simgesini gördüğüm anda koştum servise. Her neyse, rodajımız bitiyor. Lastiğin de rodajı bitiyor, şey oluyor ama hani lastik M R F sonuçta günün sonunda. Hani böyle güzel bir yolda, virajlı bir yolda süreyim edeyim dediğin zaman çok bir şey vermiyor. Keyif vermiyor. Gerçi hani yağmurlu havada falan çıktım. Yerler çamurdu, çeperdi. Hani hiçbir lastikte keyif alamazsın öyle yolda ama yani günün sonunda bir M R F dediğin zaman da bir tedirgin oluyorsun. Ya bu motora ne, ne lastik alacağımı da çok bilemiyorum açıkçası. Öyle çok fazla derinlemesine araştırmadım ama böyle Anlas'ın Viento Sport'ları bilmem neleri falan varmış. Anlas'ın Tourney'leri çok hoşuma gitmemişti. Acaba hani dedim fiyatta da oldukça avantajlı. Ama şu anda en ucuz alternatif üzerindeki lastik tabii ki. Baktığın zaman. Yani Anlas üç bin beş yüz lira falan civarında. Diğer lastikler beş bin lira, altı bin liraya doğru gidiyorlar. Hani o bağlamda düşündüğüm zaman almışken hani e, Anlas değil de farklı bir şey mi alsam? Pek o elim oraya gitmiyor. Hem yerli malı hem biraz daha hesaplı. E, zaten şu anda motorun e, pabuçlarında lastikler var. Jantlarında lastiklerim takılı. M R F de olsa. Hani kuru havada şu anda idare ediyor ama yani bilmiyorum onu değiştirsem mi değiştirmesem mi? Orada biraz e, siz saygıdeğer e, izleyicilerin fikirlerine danışmak ihtiyacı hissediyorum. Yani siz Dominar kullandığınız zaman lastiklerinizi değiştirdiğinizde oh be dünya varmış dediniz mi? Yani nasıl bir değişim oldu? Motorun gidişatında, verdiği hissiyatta.
Hani bunları öğrenmek istiyorum aslında. Hangi lastiği kullanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Hani kuru havada iyi diyenler var, muhakkak değişmeli diyenler var. Açıkçası ben de şu anda ne yapacağımı bilemiyorum. Hani bu aralar öyle çok fazla kullanıyor muyum motoru? E yani biraz biraz. Yani çok motoru atılda bırakmamaya çalışıyorum. İmkan varsa çıkıyorum, dolaşıyorum. Havalar soğuk olsa da, bazen kah yağışlı olsa da. Yani o yüzden lastiği değiştirmem gerekir mi falan diye kafamda soru işareti. Yani günün sonunda sadece soğuk havalarda da değil. Yani belediye yerleri sular. Orada bir anda işte mikro iklim olur, bir şey olur, gölgede bir yer kalır, orası kurumaz vesaire. Bu tarz risklere karşı da hani bir kredi şeyi oluyor. Sonuçta da asfalta basan tek nokta lastikler. Yani onun da en iyisi olması gerekir diye bir idealist yaklaşımla baktığımız zaman yani elbette lastikleri değiştirmek gerekliliği ortaya çıkıyor ama yani açıkçası çok da emin olamıyorum. Hangi lastiği alacağım konusunda. Lastik aldığıma değecek mi? Lastik aldığıma değmesi için hangi modeli seçmem lazım? Bu konular biraz kafamı karıştıran ve e, direkt Dominar dört yüzünü almış, hani farklı bir lastiğe mi geçsem acaba diyen bütün e, motordaş arkadaşlarımın da kafasını karıştıracak bir nokta olacağını düşünüyorum. O sebepten dolayı yorumlarınız da hem beni hem de bu videoyu izleyen diğer arkadaşları aydınlatırsanız bence iyi bir şeyler olmuş olur. Burayı bir forma çevirelim. Fikir paylaşımı değerlidir, kıymetlidir. Benim kanalımın zaten aboneleri hani sadece kendi lastiğini övmek, bunun bir e, ne bileyim taraftarlığını yapmak için değil. Yani gerçekten bir e, değerli bir şekilde, yani gerçek olabildiğince bilimsel, nesnel şekilde yaklaşıp e, doğru kararlara sevk edecek e, argümanları bize sunacaktır diye düşünüyorum. O sebepten dolayı sizlere güveniyorum arkadaşlar. Yorumlarınız kıymetli. Öyle başka kanalın abonesine benzemez Motofizikletçi abonesi. Öyle değil mi? Ben de niye bugün bu kadar Apache gibi sürüyorum ya? Dur biraz sakin.
Acelemiz yok. Ama bak şu şeylerin üzerinden geçerken bile birçok güven vermiyor lastikler. Şöyle hafiften ıngıl ıngıl sola geçelim. Ya da biraz şurada ortada kalalım. Sol çok şişmiş. Sağda ne var ne yok. Sağda gelen var. Neyse şu sol araya şey yaparız ya. Selektör melektör. Bu arada yolda biraz şey var. Çiğ yağmış. Güzel motor ya. Kuvvetli, şöyle bir devre verince beş bin altı binlerden sonra kendini hissettirmeye başlıyor. Lafa rodaj diye girdim. Şimdi rodaja geri dönesim geldi. Motorun e, sağır alışması diye bir şey var bildiğiniz gibi. Hani o gerçekten e, ihtimal dahilinde olan bir şey. Çünkü siz sürekli e, benzer devirleri kullanırsanız e, biliyorsunuz motor iç aksam olarak silindir, piston, segman, e, pistonun etrafında e, segmanlar bulunuyor. Ve bu segmanlar üst taraftaki basınçla daha da e, açılarak e, silindir duvarına baskı yaparak bu bağlamda e, basınç kaç- kaçaklarını önlemek üzerine oluşturulmuş bir parça, tasarlanmış bir parça. Şimdi biz bu basıncı e, pistonun silindirin içerisinde hangi yükseklikte artacağına devirle karar veriyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Y- e, düşük devirlerde çok silindirin yüksek, işte üst kapağa doğru olan yakın olan kısımlarında bu basınç yükseliyor. E bu da, bu da neye sebep oluyor? Hani e, o tarafların daha fazla aşınmasına, o tarafların daha fazla genişlemesine sebep oluyor. Ama altıncı viteste miymişiz lan? Bir tane daha var zannettim. Şuraya da şeyi koydum. Yakıt tüketimini koydum. Halbuki şeyi koysam, vitesi oraya çıkarsam daha iyi olur. Her neyse, neden bahsediyordum? Evet, yani e, silindir kapağına yakın olan üst kısımlarında daha fazla düşük devirlerde e, motoru çok fazla kullanırsanız e, bir yıpranmaya sebep olacak ama bizim bu yıpranmayı eşit yapmamız lazım. Yukarıda da aşağıda da silindirin silindir formunu korumamız lazım. Böyle çay bardağı şekli vermememiz lazım o silindirin iç yapısına. Yani güzel rodajın amaçlarından bir tanesi o. Yani ilk mesela beş yüz kilometrelik kısımdaki o rodaj yağında zaten diğer parçalar da alışıyor. O esnada hani çok fazla motora stres uygulamak, şey yapmak iyi bir şey değil. Ama Allah Allah, hep vitesi arıyorum ya. Altıdasın, daha yük, vites yok. Motor devri arttıkça piston e, patlamadan kaçıyor ve basınç yükseldiği zaman, içerideki basınç yükseldiği zaman alt noktalarda yakalıyor. E, bu da e, yüksek devirlerde kullanıldığı zaman o ananın daha fazla e, alt kısımlardan da e, yani düşük devirde kullanın arkadaşlar, yüksek devirde kullanın. Dengeli. Her şeyi dengeli yapıyoruz. Şuradan sağdan gidelim.
Evet arkadaşlar, ben burada izninizi isteyeyim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı hatta bekliyoruz. Diğer motofizikletçi izleyenleri olarak da bekliyoruz. O lastik konusundaki fikirlerinizden, rodaj konusundaki fikirlerinizden bizi mahrum bırakmayın. Yani rodajın zaten olayı zaten aşağı yukarı belli. İlk kilometrelerde o e, motorun şey yapmasını falan çok umursamayacaksınız. Ee, sağır kalmasını falan çok umursamayacaksınız. Bütün parçalara rodaj yapıyorsunuz. Ama sonraki kilometrelerde yani üst devirleri de bir göstermek, yani bunda şeyi bahsediyorum. Yani bin beş yüz kilometreden, iki bin kilometreden sonra. Hatta şimdi ben bu motora güzel de bir şey yapacağım. Ee, iki bin kilometrede de bir yağını değiştirteceğim. Şu anda zaten güzel bir şey e, koyduk. Putoline N-Tec Pro koyduk. Bajaj servisleri genelde Putolin'le falan çalışıyorlar. O bağlamda dur bakayım ya. Şuradan sağa mı geçsek?
Evet, sabah sabah çenem düşmüş arkadaşlar. Bir türlü size veda edemedim. Özlemişim herhalde vlog yapmayı. Ee, görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.